Uy. Abi yukarıda ne işin var ya?
O lan oraya çıkma lan.
La başın başın döner ya.
Aslanım ama.
Yol, o kadar yol yürüdün, iş çıkarma.
Aslanım in aşağı aslanım.
Tansiyon düşebilir, tansiyonunuzu.
Beklemeye başladık ha.
Nur hocam bak. Aslancan bak. Aslancan video çekiyoruz, video.
Çek Mehmet hocam çek. Güzel alıyor mu?
Alıyor video.
Bunun içine giriliyor mu şimdi ya?
Aldı mı?
Video alıyor.
He?
Video çekiyor.
Ya ne arkadaş kafayı mı yemiş?
Şu anda video çekiyorum. O al bakalım.
Kafayı mı yemiş adamla ya?
Güzel.
Hiç param yok lan.
Ben atayım, bin atarım.
Selamun aleyküm kemenceci emmi.
Kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz, sabah geldiniz. Adım Necdet Çoban, Maçkalıyım ben.
Öyle mi?
Siz Samsunlu musunuz? Yoksa araba plakası yok.
Samsunluyuk. Çal bir kemence de çeksin bizi.
Harun! Sağa soracağım sağa.
Evleri dinlenince dahi yabi yaparım yabi. Keyiflerini mi ey gidi Mehmet abi, ey gidi Mehmet abi.
Teşekkür ederim.
Çek bir resim Mehmet abi.
Şu an video çekiyorum.
He.
Gül gene verdim ateş, deni yanayı deni. Ey gidi Mehmet abi da yeni tanıdım seni, yeni tanıdım seni. Oy, oy.
Kimse var mı burada?
Şoförü çekti. Gariban şoför.
Bu video çekiyor.
Az dur az dur.
Eyvah.
Ben fotoğraf çekiyorum aslan Mehmet. Bir atem okuma. Abi çekiyorum ben böyle. Ben de çektim. Mübarek Bafra bir adam görsün ya şöyle.
<laughs>
Şey, ya da şey diyeyim burada görüntülü konuşma yapabilir misin?
Ya buraya gelmişken girelim ya. Yani
Hüseyin Hocam.
ne yapayım? Anlamam ki.
Arkadaş buraya taş düşmüyor mu ya?
Arkadaş köpek var dedim ya şurada.
Seni de içine aldım oraları çekerken.
Nasıl? Peki.
Seni de içeri aldım.
Ben sana diyorum görüntü.
Burası papazın odası.
Biraz olmadı, biraz söyle.
Arkadaş burası papazın odasıymış. Yani papaz burada yatar. Burada kalkarmış.
Seyfettin ne diyor bu?
Evet.
Bunu söyledi külli yalan.
Yok öyle güvenlikçi öyle dedi.
Vaftiz suları varmış.
Bak ta nereden biliyor musun geliyor.
Allah Allah.
Onun içine mi giriyorlar çimmeye? Doluyor mu?
Bugün aşağı iner.
Mehmet kameraya çekiyor.
Mehmet çektin mi yoksa bizi? Ayıp ettin ama. Bak Bafra meşhur oldu bu ara.
Karakurt gel bak. Çok akıllı. Gel. Mısır'ın ekmeğini yaparlar sacatına. Mısır'ın ekmeğini yaparlar sacatına. Bizim sofrada mısır benzer sarı altına. Mısır'ı kuruttun mu, ambarda tuttun mu? Nenen çarrık yerdi, onları unuttun mu? Onları unut. Mısır'ı kuruttun mu, ambarda tuttun mu? Eskiden fakir idin, onları unuttun mu? Onları unuttun.
Hadi eyvallah.
Güle güle hocam, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun hocam.
Evet, Sümela Manastırı'nı gezemedik ama Kemenci Usta'yla biraz muhabbet ettik.
Biz de gezdik. Biz gördük, size anlatacağız.
İyi hadi bakalım.
Bundan ne çıkıyorsun ya?
Video çekiyorum.
Arkadaşlar bu kadar
Hocam ben de çeker misin videoyu? Can dostum.
Çek çek.
Saygıdeğer yolcular, ücretleri alayım.
Seni çeksin. Harun.
Kamerayı götürmen lazım.
Hocam kanyon arasında kar var ya, kar. Evet. Buz olmuş orada. Şey onun üstünde var ya. Kışın da rahat olur hocam burası. Olmaz. Soğuk olmaz burası. Olmaz tabii ya. Olmaz burası.
Her işte hak olanı, doğru olanı birleşmeyi tavsiye eder. Yani yolu, yordamı, konuşması, bakışı neyse hep doğru. O doğru nedir? Kur'an ve sünnete uygun olan. Menfaati var ya, adam aynı diyoruz beyefendi. Bunun doğrusu şöyle, şöyle, şöyledir arkadaş. Yok ya, yine sen şunu yap. Allah Allah. Doğrusu bu. Ancak bunu kabul eder. Yani bir onun için menfaati var. Çünkü bu böyle olsun. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Menfaati var çünkü. Ondan doğru şeyler değil. Daima yaptığımızda, söylediğimizde, davranışlarımız, tercihimiz hep hak olacak. O hak da Kur'an'dır, sünnettir. Ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabır. Onlar birbirlerine sabrı tavsiye ederler. Sabır. Üç türlü sabır vardır dostlar. Sabır tavsiye. Sabır bir. Allah'ın emirlerini tutmakta sabırlı olacaksınız. Kendinize söz geçirin. Namaz kılmak sabır ister tabii. Allah'a kulluk sabır ister. Kendine söz geçirecek. Bir araba düşünün dostlar. Değerli cemaatimiz. Frene bastığı zaman freni tutmuyor. Direksiyonu çeviriyorum, teker dönmüyor. Bu arabayla yola gidilmez. Müslümanın freni tutacak. Sabırlı olacak. Allah'ın emirlerini yerine getirmek adına kendine söz geçirecek. Bak, dünyalık nasıl sabah ben bir komşum vardı da bir ara bir yerde pazarcılık yapıyor. Şimdi tabii pazar kuruluyor ya bizim oralarda, bayağı uzaklara da gidiyorlar, arabası var. Bu kamyonet biri işte orada sergi açıyor. Sabahın 1,5 saat kala, bir saat kala kalkıyor. Şimdi oraya yetişecek. Ne namaz var ne de dışarıda bir yüzünü yıkıyor, arabayı çalıştırıyor, yallah. Ne sabah namazı var ne akşam namazı var. Bak o para kazanmak için nasıl erkenden kalkıyor? Sabah 1,5 saat kala. Ama Allah'ın daveti kaldıramıyor onu. Es-salatu hayrun minen nevm ve hayye ales-salâ. Haydi namaza. Nefsi diyor ki yat. Peki yatalım. Kime uyuyor? Nefsine uyuyor, yat. Halbuki Allah Teala namaza kalk diyor. Namaza kalk.
Kendinize söz geçireceksiniz.
Hayya alel
Namaz vazgeçtiler, oruç vazgeçtiler. Allah'ın haram kıldığı o fiiliyatı işlememe konusunda kendini daha tutacaksın. Nefis ister zina etmek, içki içmek, kumar oynamak, haram yemek ister. Nefistir. Ama sen dur diyeceksin. Nasıl ki gördün, frene basacaksın. Direksiyonu orayı çevireceksin, yuvarlamayacaksın. Nefis bu. Neler bilirim ben? Efendim şimdi düşün yani. Ne güzel içecekler var. Adam yaylaya gidiyor, yaylaya gidiyor. Yayla. Öyle güzel yaylalarımız var ki. Ya yaylada adam uyanık olması lazım. Hava güzel, ormanlar güzel, etini ye, sütünü iç, ayranını iç, bilmem ne. Adam bakarsın ki rakıyı içmiş, olmuş dembelek. Ne diyeceğim Cenab-ı Allah'a peki yani? Yetmedi öyle mi? Yani şerbet yetmedi, ayran yetmedi, süt yetmedi, yaylanın soğuk suları yetmedi. Sen seni sarhoş edecek haram olan şeyi içeceksin. Kendine söz geçiremeyeceksin. Onun hesabı olmayacaksın yani. Değil mi? Yani ihtiyacın mı vardı buna? Yok. Ama nefsine söz geçiremedi. Haramları işlememe konusunda söz geçiremedi. Öyleleri bilirim ben hani. Evdeki hanımı affedersiniz, dünya ahiret bacım olsun, o ciddi kötü kadın var ya, 40 tane eder evdeki aslında. Ama haram ya o. Şeytan onu öyle cazip gösteriyor ki haram. Çünkü kendi evdeki hanımı ondan 10 kat daha iyi. Ama günah şeytan aldıyor, buluyor. Ondan sonra kendine nefsine söz geçiremiyor. Sabreden. Allah bizleri sabreden kullarından eylesin. Üçüncü sabırda Allah'tan bir takım musibetlere uğrayabiliriz. Hastalık olabilir, sıkıntı olabilir, ızdırabımız olabilir. Bu konularımızda Allah'a isyan etmeme. Cenazemiz olur, sevdiğimizi kaybedebiliriz.
Küllü nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbel alemin, kıldığımız cenaze namazını, okuduğumuz İhlasat-ı Şerife.